Ee, sevgili seyirciler, Ozan Emekçi'den deyişlerle otuz sekiz yıl önce kaybettiğimiz e, canlarımızı bir kez daha analım, bir kez daha hatırlayalım. Buyur Ozan Emekçi.
Haykırışımızı susturmak için, haykırışımızı susturmak için, Maraş ne ilkin ne de son katliamdır. Mücadelemizi bastırmak için, mücadelemizi bastırmak için, Maraş ne ilkin ne de son katliamdır. Elbet her akşamın sabahı vardır. Kan içtiler insan, eti yediler. Kan içtiler insan, eti yediler. Yoksulları yakın, yıkın dediler. Ağaçlara çocuk çivilediler. Ağaçlara bebek çivilediler. Maraş ne ilkin ne de son katliamdır. Elbet her akşamın sabahı vardır.
Saldırdılar halka faşisti polisi mit. Saldırdılar halka faşisti polisi mit. Yurtsever devrimci oldular şehit. İyi tanıyoruz seni Ecevit. İyi biliyoruz seni kara it. Maraş ne ilkin ne de son katliamdır. Elbet her akşamın sabahı vardır. Bir uçtan bir uca haber salına, bir uçtan bir uca haber salına, bir yiğit öcüne bin can alına. Bütün halkımızca böyle biline, emekçiyim der ki böyle biline. Maraş ne ilkin ne de son katliamdır. Elbet her akşamın sabahı vardır.
Evet Emekçi. Peki.
Evet.
Şimdi bazı şeyler vardır ki e, yıllar da geçse üzerinde unutulmaz. E, Maraş katliamı da böyle şeylerden birisi. Ayrıca da e, bitmiş bir şey de değil. Buradaki Kürtlerin ve Alevilerin varlığı sürdüğü sürece her zaman katliam tehdidi, tehdidi ve tehlikesi de devam ediyor. otuz sekiz sene sonra e, değerlendirirsek hem bir geçmişle ayrıca da günümüz gerçekliğiyle nasıl bir e, başlangıç yaparız?
Maraş bilindiği gibi Kürdistan'ın sınır şehirlerinden birisidir.
Kürdistan sınırlarından başlayarak boşaltılmak isteniyor.
Hı hı.
Bugün Maraş'ta kaç tane Kürt kaldı il merkezinde? Köylerinde, köylerine bir bakalım. Köyleri boşaltılmış durumda. Her köyde üç beş tane ihtiyar kalmış. Zaten bir ülkeyi boşaltmak da böyle başlıyor. Bazen korkutarak, bazen satın alarak, bazen öldürerek. Şimdi biz de öyle olduk Maraş'ta. Yerimizi, yurdumuzu elimizden zorla aldılar. Göstere göstere zorla aldılar. Kalmış olanları da şimdi almaya devam ediyorlar. En bariz örneği terörlardır. Şimdi oraya gerici Arapları getirip cihatçıları yerleştirdiler. üç yüz dönüm yere yirmi beş bin kişi. Bu bir yıl sonra kırk bin olacak, elli bin olacak. İki yıl sonra altmış yetmiş bin olacak. Oraya sığması mümkün olmadığına göre ne olacak? Yakındaki köyleri teker teker boşaltarak oraları komple Narlı Ovası'nı, süreç ilerledikçe de Pazarcık Ovası'nı ve merkezini ele geçirecekler. Maraş'ı gerçek sahibi olan Kürtlerden arındırmış olacaklar. Bugün yaşadığımız e, pozisyon budur terörlarda. Oysa terörler Kobani kadar e, öneme sahip bir yerdi.
Hı hı.
Oranın üç yüz e, dönümlük bir yer olduğunu hesap etmemek lazım. Ko- Kobani'ydi. Terörler Kobani'ydi. Hala da iş işten geçmiş değil. Hala da e, orada uygulanan projeyi terse döndürmek mümkündür. Nasıl mümkündür? Aleviler genel olarak Türkiye çapında kendi sorunlarını başkalarına havale ediyor. Kendisi de kenara geçip sanki, sanki kendisini hiç ilgilendirmiyormuş gibi seyrediyor. Şimdi o sorunla kim ilgilenecek siz ilgilenmezseniz?
Hı hı.
Siz sahip çıkmazsanız dışarıdan birileri mi gelip e, terörleri kurtaracak? Orada yaşayan insanların buna baş kaldırması lazım. Bir atasözü var diyor, tırnağın varsa başını kaşı. Ey Aleviler, mevcut partilerden size fayda yok. Sizin sorunlarınızı bir tek H D P gündeme getiriyordu. Onun da başına gelenleri görüyorsunuz. Kendi kendinize sahip çıkın. Kendi kendinizi koruyun.